ABD Başkanı Donald Trump'ın gündeminde bir kez daha Ukrayna vardı. Putin ile görüşmesinden önümüzdeki günlerde bir sonuç çıkmasını beklediğini söyledi. Trump hayal kırıklığı içerisinde olduğunu da dile getirdi.
Putin'in kendisini hayal kırıklığına uğrattığını söyledi. İlginç şeyler öğrendim, siz de öğreneceksiniz diyerek gelecek günleri işaret etti.
Yeah, I don't want to.
Ne yapacaklarını ve ne olacağını göreceğiz.
I have learned things that
ABD Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündemi Ukrayna Savaşı'ydı.
Bu Ukrayna meselesi değil, bu insanların yaşamasına yardım etmektir. Çoğunluğu asker olmak üzere haftada 7.000 insan ölüyor.
I have learned things that will be very interesting, I think, in the next few days.
İnsanların yaşaması için bir şeyler yapacağım.
You'll find out.
Rusya Devlet Başkanı Putin'le yaptığı görüşmeden yakın zamanda bir sonuç çıkmasını beklediğini dile getirdi. Aksi takdirde tavrının değişeceğinin sinyalini verdi.
We're going to see what happens. We're going to see what they do and what happens.
Son birkaç gün içinde Putin'le ilgili çok ilginç şeyler öğrendim.
I'm watching it very closely.
Önümüzdeki günlerde siz de öğreneceksiniz.
Last week, they lost 7,000 between the two countries, 7,313 soldiers, to be somewhat exact,
Ne yapacaklarını ve ne olacağını göreceğiz. Bunu çok yakından takip ediyorum. Aslında birkaç hafta önce Başkan Putin ile çok iyi bir görüşme yaptık.
for no reason whatsoever.
Bakalım bundan bir sonuç çıkacak mı?
And they're Russian and they're Ukrainian, but, you know, they're soldiers.
Çıkmazsa farklı bir tutum alacağız.
Putin'le ilgili açıklamaları bununla da kalmadı. ABD'li gazeteci Scott Jennings'in programına katılan Trump hayal kırıklığı yaşadığını söyledi.
Putin'den ötürü epey hayal kırıklığına uğradım. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Binlerce insan ölüyor. ABD'liler değil, Ruslar ve Ukraynalılar ölüyor ki ben başkan olsaydım bu savaş hiç başlamazdı.
ABD Başkanı Trump'la Rusya Devlet Başkanı Putin 15 Ağustos'ta Alaska'da bir araya gelmişti.